Benim kalp güzellerim. Eylül ayına adım attık. Gökyüzü resmen şans torbasını açtı. Ama torbanın içine herkes düşmedi aşkım. Öyle herkese rastgele şans yok. Bu ay evren dedi ki ben bu beş burca torpil yapacağım. Aşkı da vereceğim, parayı da saçacağım, ruhunu da parlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Bakalım bu ay şansa boğulan burçlar kimlermiş? Parlak yıldızım Aslan'da sıra krallarım, kraliçelerim. Siz zaten ışıldıyorsunuz ama bu ay gökyüzü size resmen projektör açıyor. Bekar aslanlar, bu ay sahneye çıkıyorsunuz. Yeni insanlar, yeni hayran bakışları, kalbinizi hoplatacak sürprizler, DM kutunuz yanabilir. Şimdiden hazırlıklı olun. İlişkisi olan aslanlar içinse partnerinizin ilgisi bu ay tavan yapıyor. Kendinizi prenses prens gibi hissetmeye hazır olun. Para kısmına gelirsek Venüs artı Jüpiter ikilisi diyor ki hem cüzdanın hem kalbin doluyor. Yani hem aşk var hem para. Daha ne olsun be aslanım?